Merhabalar, B B Tüp Bebek Merkezi'nden Sevim Hemşire ben. Tüp bebek tedavi sürecinde kullanılan bir iğneden bahsedeceğim size. İğnemin kutusunu açıyorum. İçerisinde hazır halde bulunan flakonlar oluyor. Bir tanesini alıyorum. Eczacınızın size verdiği enjektörle beraber tamamını enjektöre çekeceğiz içindeki sıvının. Öncelikle kalın olan uçla çekiyorum. Silikon kısmından iğneyi içine batırıyorum. Batırdıktan sonra iğne ucum ampulün en dibini görecek şekilde tamamını içine çekiyorum. Bu elimi bırakmıyorum ve ikisini birbirinden ayırıyorum. Ayırdıktan sonra hafifçe vurarak baloncukların yukarı çıkmasını sağlıyorum ve sonra da gözümle takip ederek içinde kalan havayı alıyorum. Havasını aldıktan sonra uygulama için kalın olan iğne ucumu çıkarıyorum ve ince olan iğne ucumu takıyorum. Uygulama için hazırız. Uygulama yaparken göbek deliğimin dört parmak sol ya da dört parmak sağ tarafından yapıyorum. Buradan ya da buradan uygulayabiliriz. İğnenin ucunu açıyorum. Karnımı hafifçe sıkıyorum. İğnenin ucunun tamamı içeride olacak şekilde doksan derecelik açıyla iğnemi batırıyorum. Ve bütün sıvıyı içeriye bırakıyorum. Birkaç saniye bekledikten sonra iğnemi çıkarıyorum. Uygulamamız tamamlandı. Herkese iyi günler diliyorum.